iki yüz dördüncü Mektûb. Bu mektup Mir Muhammed Numan-ı Bedahşi Hazretlerine yazılmıştır. Cahillerin dedikodu yapmalarına üzülmemeyi bildirmektedir. Mir Hazretleri, aşağı kimselerin bozuk sözlerine üzülmeyiniz. İsra suresi seksen dördüncü ayetinde mealen herkes kendine uygun işi yapar buyuruldu. Yani kişinin işi ve sözü kendinin aynasıdır. Alçakların sözlerine iyi veya kötü karşılıkta bulunmamak daha iyidir. Yalanın sonu gelmez. Onların birbirini tutmayan sözleri kendilerini rezil etmeye yetişir. Allahü Teala'nın aydınlatmadığı kimseye kimse ışık veremez. Siz verilen vazifeyi yapmaya bakınız. Başka şeyleri görmemezlikten geliniz. En'am suresinin doksan birinci ayetinde mealen Allah deyin, sonra onları bırakın. Bozuk işlerinde oynasınlar buyuruldu. Kardeşimiz Muhammed Sadık tam vaktinde geldi. Ramazan-ı Şerif'in son on günü itikaf yaptı. Ona çok şeyler açıldı. Yeni şeylere kavuştu. Allahü Teala'ya hamdolsun ki diğer sevdiklerimiz de ilerlemektedirler. Kalpleri uyanıktır. Bu Allahü Teala'nın büyük ihsanıdır. Dilediğine ihsan etmektedir. Onun ihsanları boldur. Mahlukların en iyisi olan Efendimiz Muhammed aleyhisselama ve onun âline ve ashabının hepsine bizden dualar ve selamlar olsun.